Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir videoya kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar dışarıda saklambaç oynuyoruz. Bugün kazanacağım. üç e, altı tur oynayacağız. altı turdan ikisinde ikisinde de e,
Evde oynamıştık, onda ben kazanmıştım.
evde oynamıştık. Bu kazanmıştı. Şimdi de arkadaşlar büyükten küçüğe doğru gideceğiz. İlk Mehmet Akif ebe olacak.
Ben niye ebe oluyorum ya? Büyükten küçüğe.
Çünkü diğer büyükten küçüğe kardeş.
Nereler var?
Ee, e, onu söylemeyeceğiz.
Oha!
Çok uzaklaşmak yok ama. Gel. Say. Yok.
Sen ne zaman bilgisayara geldin?
Evet arkadaşlar, Mehmet Akif şu anda birisiyle konuşuyor. Kimse. Şaka yaptım arkadaşlar. Benim de abim o. Sayı. Akif sayı. En bozdu. Evet arkadaşlar. Nereye geldim ben de bilmiyorum. Bütün millet bize bakıyor. Skan da orada saklanıyor. Arkadaşlar.
Eymen!
Ya.
Ben de gördüm.
Skan gel. Skan. Ya abi Skan gel, görmüş ikimiz de. Ebelemek için gidiyorum. Ebeledik.
Ben ebeledim. İkimiz de.
İki mi? Evet ha.
Beni nasıl görüyor? Oğlum ben oradan seni gördüm. Yusuf'tan diye bağırdım, oraya doğru geri geliyor, geri gidiyor.
Evet arkadaşlar. Büyükten küçük olduğu için zaten Yusuf Ebe. Sonrasında beni benim videoyu videoya izleyin arkadaşlar tamamını.
Ben sana iki puanım.
Şimdi Yusuf Khan sayıyor. Biz de kaçıyoruz.
Oo merhaba.
Hadi.
Sobe.
Elinde sprey bu.
Göründük arkadaşlar ya.
Akif sobe.
Sırtımı da sürttüm lan. Şimdi sizi say.
Aynen.
Puanla oynamıyoruz.
Tamam.
Tamam şu an üçüncü tura geçtik.
Şu anda ben ebeyim.
Aç. Arkadaşlar çok iyi bir yere saklanacağız. Gel Akif. Gel Akif. Ben şu arabada saklanayım.
Arkasına saklan. Abi nereye gidiyorsun abi?
Hadi bu da görür ha.
Ama seni görür, beni değil. <laughs> Yusuf Kan deprem oluyor sanki.
Beni ebilesi de gene sene bu
Yo, ben Eymen'e söyleyeceğim, öyle olmayacak.
Ya yok olacak. Ben de senin arkana geçerim.
Nereden biliyorum, ben belki ebeleyeceğim.
Ben de senin arkana geçerim.
Yusuf Kan arkama geçme oğlum, sıkışıyoruz.
Ne alakalı?
Götüm, götüm sana değiyor.
Ne alakalı? Burası da Burası da çok pis ama.
Eymen bitirdi herhalde. Allah ya. Bir baksanıza arkadaşlar.
Tükürdüğün için daha çok kilo.
Sana sen de tükürüyorsun. Eymen nerede kaldı?
Ananı. Oğlum ben gidiyorum.
Köpek geliyor.
Ben gidiyorum.
Nane yedik.
Nereden geliyor lan onu bilmiyorum.
Ne bileyim ben.
Şuradan. Şuradan. Ve elleri hiç yok.
Eymen nerede kaldı?
Baksana.
Ben niye bakıyorum lan? Sen bak.
Ben niye bakıyorum? <laughs>
<laughs> Ya geliyor mu oğlum? Ya oğlum ya.
Akif be.
Bundan sonra ilk görülen ebe. Böyle küçükten bir yer yok.
Tamam. Şimdi Akif sen ebesin.
Biz oraya saklandık ama Akif gelir. Gel. Ama senin görmezsin ki direkt söylüyorum.
Nereye saklandın lan?
Abi saklanırız. Akif oraya gelir diye. Ben sen nasıl inecek?
Anana köpek. Köpek.
Ben burada çittim.
Gelin.
Buraya saklandım.
Buraya saklan. Ya. Ya kardeşler ya. Yine ebelendik. Yapacak hiçbir şey yok. Kanka.
İlk Eymen'i gördüm.
Bir şey diyeceğim, bura değil mi?
He?
Bura değil mi?
Oğlum ben oraya saydım ne bileyim.
Bura.
Ben oraya saydım ama.
Lan ben ebeledim.
Ben oraya saydım ama.
Evet arkadaşlar. Son bir tur kaldı. Bir tur kazananı ödülümüz e, beş yüz T L arkadaşlar.
Bu turu ben kazandım he.
beş yüz T L herkes kumbarasından beş yüz T L verecek. <laughs> Şey ya. E, şimdi e, ben ebeyim. Alın gidin.
Aa kolumu vurdum lan.
bir, iki, üç, dört.
Gel gel.
Benim çok tuvaletim geldi. Saklanmayan ebe. <laughs>
<laughs> İlk Yusuf Kağan'ı gördü sana. Yusuf Kağan'a baktı.
Ebe. Böyle ilk başta görüyor.
Çünkü oğlum bak buraya baktı sonra beni gördü.
Kan sen ebesin kanka.
Evet.
Yok bitmedi. Bir tur daha var.
Eymen de kazandı şimdi. Şu an kazanan
Bir tur daha var. Şu an ben de ben de mi?
köpek.
Evet arkadaşlar şu an ben de Mehmet Akif arasında gidiyor. Kazanırsak kal.
Tekerleğin arkasına saklandı. Tekerleğin arkasına.
Gördü kanka gördü.
Yemin et.
Kanka bakıyor ama ya.
Bakıyor oğlum ya. Bak ya. Bakıyor ya. Bir sene sallıyor. Ama şey yaptı gel biz de. O baktı biz de ileri saklandık. Oğlum ya oraya saklasaydık ebelerdik. Ama orada gördü işte. Bakayım atacak mı oraya?
Arkadaşlar. Git. Git.
Görmedi ki.
Gördü Akif dedi.
Baktı ama gel söyleyek ya.
Şişkan hile yaptın.
Oğlum baktı.
Baktın gördük hepimiz.
Ya vallahi baktı gördük oğlum ya, doğruyu söyle.
Gördük. Evet arkadaşlar.
Baktım.
Videomuz bu kadardı.
Bu kadar değil, bir tur daha var.
Hayır arkadaşlar videomuz bu kadardı. Çünkü, çünkü çok video uzun olmasın. Siz de güzel güzel izleyin diye. Evet arkadaşlar şu anda biz Meme şu anda arkadaşlar Herkes şey herkes eşit olduğu için beş yüzü üçe böleceğiz arkadaşlar.
Ya da hiç kimseye vermiyoruz.
Ya da hiç kimseye vermeyeceğiz. Ama beş yüz olduğu için e, yedi yüz liraya bölüşeceğiz diyeceğim, olmayacak. Herkese arkadaşlar iki yüz elli lira. iki yüz elli lira vereceğiz. Çünkü üçümüz de berabere bitirdik. Son evet arkadaşlar, daha fazla video gelmesini istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın e, arkadaşlar.
Yorum da atabilirsiniz.
Yorum da atabilirsiniz arkadaşlar.
Hep bunu, her şey bu diyordu, ben ne yapayım başladım.
So, şimdi arkadaşlar sonrasında başka bir video gelecek.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar.
Hangi videonun gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, görüşürüz arkadaşlar.